Herkese günaydın. Bugün 21 Şubat Çarşamba. Haftanın 3. işlem gününden herkese merhaba. Ben Özgür Fedai Durmaz. BIST endeksi geçtiğimiz işlem gününü dün TL bazlı rekor kapanışla gerçekleştirdi. Endeks günü %1,62 yükseliş, 149 puan artışla 9345 seviyesinden tamamladı. Endeks 9200-9351 aralığında %1,6 volatilitede hareket etti. Endekste kısa vadede 9300 seviyesi pivot, 9400, 9450, 9550 seviyeleri direnç, 9245, 9150, 8950 seviyeleri destek olarak takip edilecek. Dolar bazlı ise 305, 306,8, 310 seviyeleri direnç, 300,1, 297, 295,3 seviyeleri destek olarak izlenecek. Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından Merkezi Yönetim Brüt Borç Stoğu Ocak sonu itibariyle 7 trilyon lira olarak açıklandı. Borç stoğunun 2,6 trilyon lira tutarındaki kısmı TL, 4,4 milyar lira tutarındaki bölümü ise döviz cinsi borçlardan oluştu. Bugün ABD'de FOMC tutanakları yayımlanacak. Ocak ayındaki faiz kararı ardından piyasalarda gözler FOMC tutanaklarındaki mesajları arayacak. Özellikle Ocak ayı enflasyonunun %3,4'ten %2,9'a gerilemesi beklenirken, beklentilerin üzerinde %3,1 olarak açıklanması ile faiz indirimlerinin tarihi ötelenmişti. Tutanaklardaki mesajlarda enflasyon ve faiz döngüsündeki son durum ve ileriye dönük beklentiler aranacak.